Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Stickman Party oynuyoruz. Halime ile beraber iki kişi. Hayır. Ama bu sefer Halime ile ben tek olacağız. Önceki bölümdeki gibi yeşil ve sarılı olmayacak. Evet, 9 oyun seçtik.
Evet arkadaşlar, yeşilli ve sarılı ol. Evet arkadaşlar, Ekrem'in dediği gibi yeşil ve sarı olmayacak. Biz Ekrem'le tek savaşacağız. Hadi Ekrem başlat.
Ama düşman olacağız, tamam mı?
Tamam.
Kızmak yok.
Tamam, düşman olacağız arkadaşlar Ekrem'le. Ya onu niye seçtin?
<laughs> Tamam.
Rastgele olsun. Oo, dinamit. Oo, en sevmediklerim geldi.
Ben bunların hepsinde çok başarılıyım.
Ben şu dinamitte çok başarılı değilim.
Mantarda çok. Ay, ben kırmızıyım.
Ay ben de mavim.
Ben buraya. <laughs>
Ya hile yapmak yok.
Bum.
Evet arkadaşlar, devam <laughs> ediyoruz. Ay.
<laughs> O çakış ne öyle lan?
Ekrem'in kafasına bir tekme tokat girdim.
<laughs> Bu neydi öyle? Lan.
Uf, yeşilli olsa daha güzel. Yeşilli ve sarılı olsa daha güzel. Ekrem beni hep yeniyor çünkü. Oynamıyorum ben.
Yani mi? Hadi ama. Ya. Halime hadi.
Süre varmış. O yüzden oynamayacağım ben.
Yeşil ve sarısız eğlenceli oluyor. Biz Halime ile birbirimizi edeceğiz burada. Öyle bir oyun oynuyorum biz Halime ile burada. Gel lan buraya.
3 kere girmişsin ya. Ben de gidiyorum 3 kere gitmeye. Sen peşimden gelme, eşit olalım. Ha.
Tamam, ben burada seni bekliyorum.
La!
Bir derdim.
27. 27. 24 saniye. Ay.
Ay.
Ya Ekrem çık önümden.
Sen git, ben bekliyorum.
Hala hala. Ah! Ya 12 saniye, 11.
19, 8, 7, 6, 5. En azından bir ol. <laughs>
Ya sinirlendim.
Yeşili ve sarısız eğlencesiz oluyor. Arkadaşlar bu arada önceki videoda 1000 görüntülenmeye ulaştık. Teşekkür ediyorum size. Teşekkür ediyorum.
Ama like'ımız 7. <laughs> Bütün videolarda 1000 like varken, 1500 like varken bizimkisi 7.
<laughs> Evet, çok değişik.
<laughs> Like gelmiş ama yorum gelmemiş. Yoruma kırmızı mı tuttuğunuzu ya da mavi tuttuğunuzu yazabilirsiniz. Ben maviyim.
On 200'üm Halime 300.
Ben maviyim arkadaşlar. Ekrem kırmızı. Bu sefer değişiklik olsun. Ben 300'üm. Ekrem 200'e.
Sonra bu turlar bitsin, sonra yeşilli ve sarılı olsun.
Ekrem ezik.
Ama 5 oyun. Çünkü süremiz kalmaz. Tamam mı?
Tamam. Süre kaç? Ay bizim 15 dakikalık süremiz var.
3 dakika olmuş kız.
Ay ben 3 mü Ekrem 6. Bunda kesinlikle benim kazanmam lazım. Ekrem kazanırsa ben çok geride olurum. O yüzden Ekrem'in kazanmasına izin vermeyeceğim.
<laughs> Oğlum bu ne? Şansım gitti.
Huhu 58.
53.
Uuu. Ekrem 53. Oo eşitlendik. Tamam. Kırmızı patlak. Ay bunda kimse yanmaz bence. Çünkü bir sürü yer var. <laughs> Ekrem gel buraya. <laughs> Ya. Komik mi?
Ah.
Ekrem'e bir şaplak daha geçirdim.
En azından önceki daha çoktu.
<laughs>
Şimdiki daha az.
Ne azı?
Halime ile düşman olduğumuza göre
Sakın. Ya Ekrem.
yeşilliği açayım biraz.
<laughs> Kapalı bölümü.
Altın.
Altınları ben toplayacağım.
Hihi. Altın. Ver lan altınımı. Lan.
Oho. Lan.
Ya.
Aa! Ekrem şaplak geçireceğim. Bu bitsin.
<laughs>
Senin yüzünden azaldım.
Şaplak geliyor Allah bana. <laughs> Ah.
Evet bir tane daha şaplak geçirdim Ekrem'e. <laughs> Ben 6'yım, o 12. Sen görürsün.
Engelleri bir yok edek.
<laughs>
Engelleri yok edek derken Halime'yi...
Ekrem'e bir tane daha şaplak geçirdim.
O ne? Her kazandığımda şavlak yiyor.
<laughs> Ya ben bunu sevmiyorum.
Kaç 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 sonuna kadar.
Gideceğim baba filteki.
Kaç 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 sonuna kadar. Koş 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 onu bulana kadar. Kaç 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 sonuna kadar.
Gideceğim babanın sonu. <laughs> Baba ne var ya?
Baba fit familia sadece hayret.
Lan benim patlak. Ay benim çok az canım.
Ben bir kere değsem ölürüm. Bing.
Aa, ben kazandım ben. Ay.
Halime'ye şaplığı kondurun.
Ya ben sana şaplak atıyordum. O bana attı.
<laughs> Al.
Oh, bir tane daha şaplak ona attım.
On kaybettim diye de şaplak yiyor.
<laughs> Ya en sevmedim.
Benim de en sevdiğim. Altın gel lan buraya. Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Yeşil ve sarılıyla daha mı eğlenceli oluyor? Yoksa yeşil ve sarısız mı? Oğlum hiçbirini alamadım. Halime benden önde 75.
Hehehe. Ekrem ağla. Gel bakayım. Sen kaybedince de sana şaplak yapacağım. Kazanırsan da. Ya uf, ben oynayamıyorum bu oyunu. Çok denge verir. Ben yüzüm. Ekrem'le aynı puandayız.
Ve mantar çıkmıyor hiç.
Çünkü 5-4. Aa, Ekrem'le eşit bitireceğiz. <laughs> İkimiz de yüzüz ve eşit bitirdik.
<laughs> Evet, şaplak gelmiyor, çok güzel.
Aa! Eşit olduğumuz diye de bir tane şaplak kondurdum.
Hadi 5 oyun daha oynayalım.
Şunu da alalım.
Şampiyonluk 2 kişi.
Evet. Bu sefer yeşil ve sarılı oynayacağız.
Evet. 5 oyun.
Rastgele.
Rastgele olsun.
Kaç dakika olmuş? 8. En sevdiklerim.
Polisten kaç.
Yaşasın.
Ben aranmıyorum.
Ben aranıyorum.
Halime Cetnkya öldü.
Ya. Uf. Hile ama.
Arkadaşlar kapı çaldı. Bu yüzden Halime de gitti, şimdi gelir. Halime koş.
Dondur Ekrem.
<laughs> Tamam.
Kim geldi?
Arkadaşlar bir dakika. Kapı çaldı. Halime koş koş, arkadaşlar bizi bekliyor.
Hoppala dubbala. Geldim.
Evet bu. Ben de proyum. Ulan niye?
Aa!
Çekilin.
Ya uf.
Çekilin çekilin çekilin.
Sürekli burada baga giriyoruz. Düşenler bizi itiyor.
Sizin olduğunuz yere doğru geliyorum.
Ama ben bununla proyum. Öbüründe pro değildim. Ha, Ekrem'le yine baga girdik. Ekrem çık lan. Ya Ekrem!
Ya nasıl çıkayım?
Çık lan! Bak bir tane şaplığı yersin. La! Ekrem senin yüzünden.
Ben birim.
Senin yüzünden ben gelemedim. Ekrem geride, Ekrem geride. Dur. Dur. Ah, ah. Oh be. Ay yine o bug'lı yere geliyorum. Yeşil ve sarının. Yeşil ve sarı zaten ezik.
Oğlum.
Ben üçüm, ben üçüm. Ben üçüm.
3 mü?
4 oldum. <laughs>
Oğlum ne güzel 4 oluyordu.
Kaybettin diye bir şaplak.
Şapla.
Şaplak.
2 saattir birbirimize şapla.
Zombi yaşam. Aa, zombi.
Pişt, Halime'nin üstünden geç.
Zombi peşime taktı.
Pişt, çekil lan.
Aa!
Ya ya ya.
Zombi oldum.
Ben zombiyi ittiriyorum. Ama sarılıya niye geçiyorsun?
Yeşilli beni ittiriyor. Zombi oldum. Üçüm ya, üçüm. <laughs> 5. Yeşilliden öndeyim.
Arkadaşlar Halime şaplak atmayı unuttu.
Attım ha. Attım ki, pompa ki, deniz ki, şılmavut ki. Sal sarılı beni kazmaktan kurtardın. Ha, ne kazması be? Vuruştan kurtardın.
Ay yeşilli de beni.
Aa! Ya bana kafama çarptı.
Ay az kalsın benim de kafama çarpıyor.
Heh.
Oğlum hiç kırmızılı yok. Oha yeşilliğe bak.
Aha, yeşille çok çok geride.
Oğlum hayvan.
Lan her yer kırmızı.
Yeşili beni öyle bir kurtardı ki.
Aa! Yer yer kırmızı dolu.
141. <laughs>
106. 136 pardon. İlham şimdi ben sana bir şaplak yapıştırayım. 12 dakika. 3 dakika. Tamam. Ay dinozordan kaçma zaten bu son. Arkadaşlar bu son oyun galiba. Ama bunu ben kazanacağım.
Arkadaşlar galiba bu son oyun ha. Halime hadi ikimiz de sona kalalım.
Evet ama bak yanmayalım. Yanıyoruz sonra. Sona kalalım diyorum.
Sarılıyız.
Sonra yanıyoruz. İşte ben çok güzel gidiyorum.
Halime aç önümü.
İşte beni takip et. Aa!
Aa, öldüm.
Öldüm ya. Uf. Ama ilk önce sen öldün. Arkadaşlar bu son oyunda.
Son oyun.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitsin. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.